Arkadaşlar, biz bugün gittik BİM'e, aldık Lego.
Lego değil, bu blok aldık. Bu kim?
Ee, Baykuş.
Papağan.
Ha.
Hadi aç.
Buradan bu var. Mesela galiba benim içinde var. Ama
Göster bize.
bu var.
Bu yapıştırmacı.
Evet. Bu yapı.
yüz bir parça var.
Bu. Bir tane yok mu?
Evet. Ama parça küçükler, inşallah yapabiliriz.
Bu. Bu onun yapıştırmacı.
Evet.
Ve bir tane daha bu.
Ve nasıl yapmak yazıyor. Şimdi biz Aylin ile yapacağız arkadaşlar.
Evet. Bunu açmak gerek var önce.
Tamam. Şimdi dur Aylin. Açıyoruz kutusu. Kutusu açtık. Şimdi papağanı yapacağız.
Evet, hiç bilmiyorum nasıl yapmak.
Şimdi bakıyoruz bize ne ihtiyaç var.
Evet.
Aylin başla yap. Aferin, bu yaptık. Şimdi ikinci bize beyaz ihtiyaç var ve sarı.
Bu beyaz. Bu bir bir
Yaptın mı? Göster bize.
burada ama baykuş görünmüyor.
Bir tane parça hazır.
Evet.
Hadi devam ediyoruz.
Papağan hazır değil.
Evet. Göster bize.
Bakın.
Evet. Devam ediyoruz. Burada bence kolay yazıyor ne yapmak.
Evet.
Bize şimdi ihtiyaç var. Bir tane bu ve bir tane bu. Bu Aylin. Göster bize. Yok, bu değil.
Bu değil.
Göster, biz bakacağız biz de. Bize ihtiyaç var bu
Tamam.
ve bir tane bu.
Bu galiba.
Oldu.
Şimdi yapıyoruz. Zor mu Aylin?
Evet.
Ama üç yaşında yazıyor. Beraber yapacağız. Bu parça hazır. Şimdi bize ihtiyaç var bu iki tane.
Hı. Hı.
Bir, evet. Ve ikinci. Aferin. Evet ve ikinci. Yanlış. Çevir, çevir.
Evet.
Evet. Yapsın. Harika. Aylin yapmış. Şimdi yedi, yedinci. Bize ne ihtiyaç var? Mavi ve iki tane sarı.
Tamam.
Al.
Bu değil galiba.
Aferin. Bu da bitirdik. Aylin bence çok e, zor değil.
Evet.
İyi.
Evet.
Şimdi bu yaptık. Şimdi bize ihtiyaç var. Tekrar mavi. Aa, mavi biz yaptık. Bir tane sarı ve iki tane bu küçük Aylin. Bul. Devam ediyoruz.
Evet.
Hayır hayır buraya. Buraya. Göster bize. Aferin. Şimdi çok güzel olmuş. Biz devam ediyoruz. Bize bu ihtiyaç var.
Tamam.
Sarı. Evet. Yap.
Tamam. Böyle.
Yok. Buraya.
Bu, bu değil.
Aferin. Aylin kimesin yapıyorsun? Aylin kimesin yapıyorsun?
Papağan.
Aferin. Göster bize ne oldu.
Bakın.
Harika.
Bu papağan.
Çok güzel olacak. Ben düşündüğüm papağan daha büyük olacak bu kadar ama <laughs> papağan biraz minicik. Ama olsun, güzel bence.
Evet, bence de.
Hadi devam ediyoruz. Biz şimdi ne yapacağız? Biz bu bitirdik. Şimdi bir tane yeşil ihtiyaç var ve bir tane mavi.
Tamam.
Yeşil aldın. Şimdi mavi. Bir tane mavi.
Hmm.
Yok, o değil. Hangisi mavi?
Bu değil.
İki tane parça aldık. Şimdi Aylin burada yukarıda koyuyoruz.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Aferin. Şimdi yeşil.
Şimdi bu.
Evet.
Evet.
Evet. Tut. Ha, aferin. Yavaş yavaş hazırlıyoruz.
Evet.
Şimdi biz bu bitirdik. Bize gözler ihtiyaç var. İki tane gözler.
Güzel.
Koy. Buraya koy. Ve siyah ve beyaz bul.
Tamam.
Şimdi siyah yapıyoruz.
Evet.
Oldu. D- tamam tamam. O bırak, dur. Ve şimdi beyaz.
Tamam.
Aferin, bize göster. Tamam, şimdi gözleri yapacağız.
Tamam.
Aylin gözleri yapıştır.
Tamam.
Yapıştırdın mı? Göster bize bir tane.
İkinci de.
Aferin, çok güzel oluyor bizim minicik papağan.
Evet.
Şimdi Aylin burunu yap.
Evet.
Hangisi burun? Bize bu ihtiyaç var. Siyah. Bul üç tane. Burun yaptık.
Evet.
Aferin, çok güzel papağan. Göster.
Bakın.
Çok tatlı, çok tatlı. Tamam, devam ediyoruz. Bize ne ihtiyaç var? Şimdi biz kanatlar yapacağız. Hazır mısınız arkadaşlar? Sıkılmadınız mı? Like unutmayın. Çık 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 çık. Şimdi kanatlar.
Aylin kanat yapıyor. Aylin göster bize.
Bakın.
Aferin, devam ediyoruz.
Tamam.
Bir tane kanat hazır.
Bir.
Şimdi ikinci yapıyoruz. Aylin yapsın.
Tamam.
Aferin. İki tane kanat hazır.
Bir.
Şimdi devam ediyoruz. Şimdi papağanı içinde yapacağız. Buraya yap, yapıştırır. Buraya yap. Kanatlar hazır. Devam ediyoruz. Ama bizim bu düştü. Şimdi tekrar yapıştırıyoruz. Bizim papağanın isim var mı?
Ee, Nika sanki.
Oo, bu çok zor Aylin.
Nika. Bu burayı galiba.
Evet. Göster. Tamam, aferin.
Bir.
Aferin. Ve şimdi buraya iki tane küçük yap. Buraya.
Hı.
Bu hazır. Bu ne biraz anlamadım. Kanat gibi. Aa, bu yanlış dedik. Bu kanat değil. Bu kuyruk. Aa, şimdi biz kanat yapıyoruz. Doğru mu?
Evet.
Evet, yanlış söyledim. Tamam. Bir tane kanat hazır. Şimdi Aylin ikinci devam et.
Hı.
Bu ve bu beraber yapıştır.
Hı.
Aferin. Şimdi bu iki tane alabilirsin.
Hı.
Aylin ikinci kanat yapıyor.
Evet.
Bizim papağan uçuyor. Çuk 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 çuk. Çuk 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 çuk. <laughs> Çok güzelmiş. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bizim papağan hazır. Ama biz şimdi tutucu yapıyoruz. Aylin buraya bu yapsın. Bu yapıştırdık.
Evet.
Devam ediyoruz. Hadi Aylin buraya yap.
Böyle.
Hayır hayır burada. Bak burada.
Aferin ve ikinci. Bizim papağan hazır.
Evet.
Biz şimdi yapıyoruz ağaç. Aferin, çok güzel oldu. Şimdi biz ne yapıyoruz bu?
Tamam.
Bize bu bir tane ihtiyaç var. Tamam. Ve bir tane kahverengi. Evet, aferin. Tamam.
Onları ne yapacağız?
Şimdi Aylin.
Dın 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 dın. İşte bu.
Evet, aferin. Göster bize. Tamam, aferin. Şimdi bu. Buraya.
Bu buraya, evet.
Evet. Aferin sana. Bu yaptık. Şimdi bize çiçekler ihtiyaç var. Ve yapraklar.
Pembe.
Evet, bu yapraklar.
Bu küçükler çiçekler.
Evet. Bak. Buraya iki tane koy. Yaprak, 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 yaprak. Yaprak. Buraya.
Böyle.
Evet. Aferin. Şimdi ikinci.
Böyle.
Evet. Sonra burada çiçek.
Küçük.
Evet, bir tane çiçek.
Ay, olmadı.
Çiçek hazır. Şimdi dur dur dur. Şimdi yaprak tekrar. Yaprak, bir tane yaprak.
Olmadı.
Olmadı mı? Yapsın, yapsın, yapsın. Aferin. Ve şimdi tekrar yaprak.
Arkadaşlar bir like gelin çok.
Evet.
Ben
Aferin. Bu hazır. Bu hazır. Şimdi biz koyuyoruz bizim papağanı. Aylin papağanı al.
gel baba.
Ve buraya yap.
<laughs>
Aferin. Çok güzel oldu.
Bunları ne yapacağız?
Şimdi şimdi biz papağan için tutucu yapıyoruz.
Evet.
Bu bastık. Şimdi bize ihtiyaç var bu.
Ay olmadı.
Tutucu hazır.
Evet.
Şimdi bize ne ihtiyaç var? Kahverengi. Bu bir tane. Bu al.
Tamam.
Ve aha, e, ilk çiçek. Yaprak alıyoruz. Şimdi sana yardım ediyorum.
Bu hazır. Şimdi bunları.
Aferin. Tamam, beş tane koy.
Tamam.
Aferin Aylin, çok güzel yapıyorsun. Şimdi biz bu bitirdik. Tamam mı? Ve biz şimdi bu kapatıyoruz. Bu kapat. Burada. <laughs> Kapat.
Burası. Hı. Tamam.
Bu hazır. Bizim çiçek hazır.
Evet.
Şimdi Aylin bize ihtiyaç var bu bir tane ve küçük. Bu ve bu. Tamam. İlk bu koy. Burada. Koy bu.
Evet, burada evet.
Evet. İlk çubuk koyduk. Şimdi bu koy.
Ay biraz zor biraz.
Zor mu? Tamam, yardım ediyorum. Arkadaşlar bu hazır.
Evet.
Şimdi Aylin yukarıda papağana koy.
Tamam. Düşmesin papağan düşme. Ay papağan neden durdun? Hı? Papağan koymuyor herhalde.
Bizim papağan hazır.
Evet.
Çok güzel bence oldu. Aylin beğendin mi? Arkadaşlar biz bitirdik. Ama burada var yapıştırmacı. Bu da biz yapacağız. Bence Aylin biz şimdi yapmıyoruz ve son ne kaldı? Bu bir tane burada yapıştırma gerek var ve sonra istiyorsunuz bu yapıştırıyor masaya ve nereye? Biz şimdi yapıştırmıyoruz çünkü biz tekrar yapmak istiyoruz. Çok güzel oldu bence.
Kanal verin unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.